Merhabalar efendim. Tokat evliyalarından Abdülmecid Şirvani Hazretleri buyuruyor ki, kibri kırmak nasıl olur? İslam dini kibri kırmak için gönderilmiştir. Kibir ne kadar uğraşılmasına rağmen bir insandan çıkmıyorsa bunun iki tane sebebi vardır. Ya çok büyük bir günahı vardır, o engel oluyordur. Tövbe, istiğfar etmesi lazım ya da feyiz almak için gittiği zat hocası uygun değildir. İnsanın nefsi suçu hep başkasında arar. Feyz almaya gittiğim zat uygun değildir der ve geçer. Hatayı önce kendimizde aramalıyız. Eskiden bir abid varmış. Öyle ki hiçbir günahı yok. Hep ibadetle meşgul. Allahu Teala gölge yapsın diye üzerine bir bulut tahsis etmiş. Nereye giderse bulut da ona gölgelik yapıyor. Bir gün yol kenarında istirahat için oturmuş. Oradan da bir sarhoş geçmekte. Abidi görünce benim işe yarayan bir amelim de yok, ibadetim de yok. Zamanım hep kötülükle geçti demiş sarhoş. Bu abidin yanına gideyim, beş on dakika oturayım. Belki Allahu Teala bu beş on dakikanın hürmetine beni affeder diye düşünüp abidin yanına oturur. Abid de yani çok ibadet eden evliya gibi zat da onu görünce kibirlenmiş, tiksinerek benim yanıma bu mu oturmalıydı diye burun kıvırarak kalkıp oradan gitmiş. Fakat bulut abidle birlikte gitmeyip sarhoşun üzerinde kalmış. Allahu Teala o zamanın peygamberine şöyle vahyeder. Abid o kadar kıymetli bir kulumdu ki hiçbir günahı yoktu ve cennetlikti. Kibirlenmesiyle bütün derecelerini aldım ve cehennemlik oldu. Sarhoş ise tevazuundan dolayı evliyalığa yükselttim buyuruyor. Fi emanillah efendim.